Tarihteki Türk devletleri neden kısa sürede yıkıldı? Hadi bu videomuzda onu görelim. Öncelikle kut anlayışından bahsedeceğiz. Kut anlayışı ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından bir hanedana verilmesidir. Kut kan yoluyla geçer ve erkek tarafına geçmektedir gençler. Yani sadece erkekler hükümdar olabilir. Peki kut anlayışına göre veraset sistemi belirsiz midir? Belirsizdir. Çünkü birçok erkek var gençler. Baba, oğul, amca, yeğen. Kim geçecek belli değil. O zaman bu erkekler ne yapacak? Boks yapacak gençler. Kim daha iyi kafa atar, kim daha iyi omuz atarsa, kim daha iyi diz çekerse, yani kim daha akıllıca davranırsa, pratik olursa o başa geçecek. O zaman şunu diyebilir miyiz? Kut anlayışı yetenekli hükümdarların tahta geçmesi sağlamıştır. Olumlu olmaz mı bu? Evet. Peki olumsuz yönü ne olur? Bakın veraset belirsiz olur. Veraset belirsiz olduğu için taht kavgaları yaşanır. Taht kavgaları yaşandığı için Türk devletleri kısa sürede yıkılır gençler. Bu bağlantıyı mutlaka bilin.